21 Ekim tarihinde 28 derece Terazi burcunda yeni ayımız olacak efendim. Sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor. Yeni aylar tabii ki yeni taze enerjileri, yeni başlangıçları, yeni atılacak adımları ifade ediyor. Gökyüzü buna alan açar. Bizler de bu adımları atma gayretinde oluruz. Çünkü gökyüzüne entegre olmak gerekir. Sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor sevgili Başaklar. İkinci ev konularıyla ilgili bir takım dengeyi kurmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü bu bir terazi yeni ayı ve yeni adımlar atmanız, yeni yaklaşımlar sergilemeniz gerektiğini gösteriyor. Ve terazi yeni ayında yükselenin an haritasında Kova burcu olması her zamanki davranışlarınızın, her zamanki yaklaşımlarınızın ve tutumlarınızın dışında davranmanız gerektiğini, böyle yaparsanız daha karlı çıkacağınızı söylüyor. Şimdi tabii ikinci ev konularınız tetikleniyor. Bu bir yeni ay başlangıcı olsa da 28 derece bize bir takım mevzuların aynı konu alanlarında artık tamamlanması gerektiğini, farklı yöntemlerle bunlara bir çeki düzen verilmesi gerektiğini söylüyor. İkinci ev konuları da öncelikle tabii ki finans alanlarımızı ilgilendiriyor. Bu herkesin kendi yaptığı iş, gelir kapısı oluşturduğu yer, değerli hissettiği veya değer görmek istediği alan, sevme ve sevilme şekilleriyle alakalı konuları içeren bir ev tanımı. Hepimizin yaş durumu, hayatı, bilinç düzeyi farklı olduğu için hepimizin beklentileri farklı alanlarda gerçekleşiyor. İkinci ev konu başlıkları bunlar. Bunlardan hangileri sizin için öncelikliyse ve artık buranın bir çeki düzen bulması, yepyeni adımların hayatımıza yeni enerjilerin bu alanlarda gelmesini istiyorsak buralarla ilgili gelişmeler ve gündemler bizim de birazcık çabamız gerekiyor. Ama terazi yeni ayı ile beraber ve Başak'ın da enerjisiyle beraber bazı şeyleri kuruntu yapabiliriz, vesvese yapabiliriz, karşı tarafa çok odaklanabiliriz veya kendi merkezimizde, kendi düşüncelerimizin esaretinde karşı tarafı duymakta zorlanıyor olabiliriz. Empati lazım ama ilişkilerde ve her türlü el sıkışmalarda, anlam bulacağımız her yerde hem kendi varlığımızı kaybetmeden hem de karşı tarafın varlığını görerek her iki tarafında değerli, her iki tarafında kazançlı çıktığı şekilde davranmak lazım. Sırf birilerinin onayı için ya da sırf düşüncelerimizin esareti için belirli sıkışmışlıklarda kalmak ve tutum sergilemek bize bu yeni ayda kaybettirecektir.